Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Aydın. Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yazım kuralları çalışmamızın ikinci bölümündeyiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, yazım kurallarında malum daha önce ne yapmıştık? Özellikle büyük harfleri değil mi? İşlemiştik. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz geriye kalan kısmı işlemeye. Tarihlerin yazımından başlayalım. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. 18 Mayıs çarşamba günü veli toplantısı varmış derken arkadaşlar 18'i görüyoruz değil mi? Hemen ne yaptık? Yanındaki Mayıs'ın ve çarşambanın ilk harflerini büyük yazdık. Ama arkadaşlar bu Mayıs'ın ilk çarşambası deseydim bu büyük olur muydu? Tabii ki olamazdı. Çünkü yanında kesin bir, yani belirli bir tarih bildiren rakam yok. 1984'ün Ocak'ında derken yine aynı şekilde Ocağın O'sunu büyük yazdık. Şair her yıl 25 Kasım'da derken Kasım'ın K'sini büyük harfle yazdık. Belirli bir tarih belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Okullar Eylül'ün ikinci haftası açılacakmış derken Eylül'ün E'si gördüğünüz gibi küçük. Gelecek hafta pazartesi fuara gideceğiz derken pazartesinin P'sini küçük yazdık. Ki'nin yazılışına baktığımızda arkadaşlar bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılır. Hocam biz bağlaç olan ki'yi nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bunun birkaç tane yolu var. Birincisi cümleden çıkarmak değil mi? Cümleden çıktığımızda cümlenin anlamı çok bozulmaz. İkincisi ise üzerine larler eki getirmek. Eğer üzerine larler eki getirip önceki sözcükle beraber okuduğumuzda anlamsız oluyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Anlamlı oluyorsa ektir, bitişik yazılır. Deneyelim. Anladım ki bu koşullarda çalışmak zor. Ki'yi bir çıkaralım. Anladım, bu koşullarda çalışmak zor. Evet, cümlenin anlamı bozulmuyor ama hafiften böyle daralıyor. Ki'yi çıkartmak yerine bu sefer ler ekleyelim. Anladım kiler. Bakın ne oldu? Çok anlamsız oldu değil mi? İşte arkadaşlar eğer böyle anlamsız oluyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Sezgin ki en sevdiğim arkadaşlarımdan biridir derken sezginkiler saçma oldu. O zaman ne yaparız? Ayrı yazarız, bağlaçtır. Sınavdan düşük not aldığıma o kadar üzüldüm ki anlatamam. Üzüldüm kiler. Yine bakın ne oldu arkadaşlar? Saçma oldu. Bağlaçtır, ayrı yazarız. Arkadaşlar ilgi sıfat yapan ki eki veya ilgi zamiri olan ki her zaman bitişik yazılır. Niye? Bunlar ektir arkadaşlar. Ek olduğu için bunlar ne yapamayız? Bitişik yazamayız. Peki ki'nin ayrı mı yoksa bitişik mi yazılması gerektiği ki'den sonra larlar eki getirerek anlaşılabilir mi? Anlaşılır. Az önce denedik, işe yarıyor. Kelimenin ardından gelen ki'ye ler eki getirilince anlam bozulmuyorsa ki ek olarak kullanılır. Şimdi bir de ek olarak deneyelim. Bakın nasıl oluyor. Dün akşamki maçta takımımız yenildi. Cümleyi okumuyoruz arkadaşlar. Sadece ki'nin olduğu bölümü okuyoruz. Dün akşamkiler, sıkıntı yok. Bence gayet mantıklı. O zaman ki burada nedir? Bitişik yazılır.
Onun notları bizimkinden daha yüksek derken hemen şöyle bizimkiler diye okuyalım. Bizimkiler, evet bizimkiler olabilir, sıkıntı yok. Bugüne kadar öyle anlar oldu ki unutamam. Oldu kiler çok saçma değil mi arkadaşlar? O yüzden bağlaçtır, ayrı yazarız. Bir de ki'nin değil mi? Bağlaç olup kalıplaştığı sözcükler vardı. Neydi bunlar? Bunları son bahçemi veya simbohçam diye kodluyorduk değil mi? Neydi? Sanki, oysaki, madem ki, halbuki, çünkü, meğer ki, bir de ne vardı? İlla ki. Evet arkadaşlar, bunları unutmuyoruz. Bunlar nedir? Ki'lerin kalıplaşarak birleşik yazıldığı sözcüklerdir. İle'nin yazılışına geldik. İlgeç ya da bağlaç olarak kullanılan ile sözcüğü ayrı yazılabildiği gibi ek biçiminde de yazılabilir. Zaten o zaman yazıldığında bunlara ne diyorduk biz? Vasıta veya beraberlik eki diyorduk değil mi? Hemen bakalım, şiirle roman en çok sevdiği türlerde derken şiirle roman. Burada ile ne oldu bakın? Gördüğünüz gibi bağlaç anlamında kullanıldı mı? Veya anlamında kullanıldı. Ek olarak bitişik ne yaptık? Yazdık. Bugün Mehmet'le sinemaya gittik derken yine aynı şekilde burada da arkadaşlar ne yaptık? İleyi ek şeklinde yazdık. Ama bu sefer bağlaç değil de ne oldu? Edat oldu. Şiir ile roman burada bağlaç olarak kullanmış. Mehmet'le derken edat yani ilgeç olarak kullanılmış. Arkadaşlar soru eki soru anlamı katmasa da ayrı yazılır. Bunu unutmuyoruz. Soru eki var ya, her zaman ayrı yazılır normalde değil mi? Biz soru ekini her zaman ayrı yazmamız gerekirken ne yapıyoruz? Eğer cümleye soru anlamı katmamışsa ne yapacağız? Tabii ki yine ayrı yazacağız. Hemen bakalım. Yaz geldi mi havalar iyice ısınır. Yağmur yağdı mı ortalığı bir toprak kokusu sarar. Güzel mi güzel bir evde misafir olduk derken yaz geldiği zaman cümleye zaman anlamı kattı. Mı mi burada yine aynı şekilde yağmur yağdı mı derken aynı şekilde ne yaptı? Zaman anlamı kattı. Güzel mi güzel derken de pekiştirme anlamı kattı. Sayıların yazımına geldik arkadaşlar. Sayılar harfle de yazılabilir, değil mi? Rakamla da yazılabilir. Burada ne yapacağız? Bazı özellikler var, dikkat edeceğiz. Saat, ticari işlemler, istatistik verilerinde genelde rakamlar kullanılır. Ticari işlemlerde çek, senet, fatura dışında arkadaşlar hepsi ayrı yazılır. 11, 6728. Bakın hepsini ne yaptım? Kelime halinde yazdığımda, harfle yazdığımda ayrı yazdım. Yarın saat 14'te buluşalım derken unutmuyoruz. Tam saatler gösterirken 00 diye okumayız. Hatta burada 30 yazıyorsa onu buçukta diye de okumayız arkadaşlar. Dikkat ediyoruz, 30'da diye okuruz. Bu kumaştan 18 metre alalım derken yine bakın ne yaptık? Rakamla yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada aman ha dediğimiz bölümlerden birine geldik. Yine çok dikkat etmemiz gereken özellikler var. Sayılara getirilen ekler ünsüz uyumuna uyar ve kesmeyle ayrılır. Örneğin 1975'te yapılan köprü iki kıtayı birbirine bağlıyor derken kesme işaretinden sonra gelen dade ekini sertleştirerek T yaptık değil mi? 13 ten unutmuyoruz. Ç ile bitmiş değil mi? 13 derken 1999'da 11.30'dan derken unutmuyoruz. Burada 11.30'tan demek yok. Ne yapıyormuşuz? 30'dan diye okuyoruz. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Örneğin 8. yanlış arkadaşlar. Böyle bir kullanım yok. Ne yapıyoruz? 8. diyoruz değil mi? Aynen böyle yazıyoruz. İkinci derken gördüğünüz gibi yine burada ne oldu? Şöyle bir kullanım yok. Yanlış. Ne yapıyoruz? İkinci diye böyle yazıyoruz. Bir de arkadaşlar bunları ek getirirken dikkat ediyoruz. Burada eğer 2 i ile bitti değil mi? Yeni bir i böyle inci derken ne yapamam? Oraya yeni bir i koyamam kesme işaretinden sonra. O zaman ne olur? 2 inci gibi olur. Dikkat ediyoruz. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Bu çok önemli. Üleştirme sayılarında ne yokmuş? Rakam yokmuş. İkişer değil ikişer, dokuzar değil dokuzar, yüzer değil yüzer. Ek fiilin yazılışı arkadaşlar idi imiş ise bitişik de yazılabilir, ayrı da yazılabilir. Bitişik yazıldığında baştaki şu i'ler genelde düşer. Oraya bir kaynaştırma harfi gelebilir. Hemen bakalım. Dün akşamki doğum günü partisinde çok mutlu idi, mutluydu. Fırsat buldukça tiyatroya gidiyor idi, gidiyordu. Tam çalışmaya başlayacakken veya başlayacak iken elektrikler kesildi. Her ikisi de doğrudur. Bağlaç olan DDA'yı yazarken unutmuyoruz. DDA birincisi ayrı yazılır. İkincisi kendinden sonra sert bir ünsüzle biten kelime olsa bile ne olmaz? Büyük ünlü uyumuna uymaz. Yani TTA diye şekli yoktur. Örneğin tiyatro grubumuzda Pelin de var. Hocam biz bu DDA'yı nasıl ayırabiliriz? Birkaç şekli var. Birincisi cümleye dahi ve bile anlamı katar. Örneğin tiyatro grubumuzda Pelin bile var. Mesela olabilir. Cümleden çıkarırız. Cümlenin anlamı böyle küçücük daralır ama orada bir örtük anlam var. O kaybolur ama cümlenin anlamı bozulmaz. Deneyelim. Tiyatro grubumuzda Pelin var. Evet, cümlenin anlamı çok bozulmadı. Ya da arkadaşlar nerede sorusunu sorarak bulunma hali DDA ne yapar? Neredeye cevap verir ama bu vermez. Deneyelim. Tiyatro grubumuzda Pelin de var derken nerede var? Pelin de var olur mu? Yani bu cümlede olmuyor değil mi? Ama nerede var? Tiyatro grubumuzda var derken bakın ne oldu? Buradakini bitişik yazabiliyoruz. Sıkıntı yok. En garantisi arkadaşlar hangisidir? Tabii ki burada DDA'yı cümleden çıkarıp ve pratik yöntem olarak deneyebilirsiniz. Veya neredeyi sorup da deneyebilirsiniz. Bu mahallede kentsel dönüşüme giriyormuş derken D'yi ne yaptık? Ayrı yazdık. Bir de arkadaşlar bir unsur daha var. Bakın okurken DDA bağlacı vurguyu hep kendinden önceki sözcüğe çeker. Böyle de okuyabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Örneğin tiyatro grubumuzda Pelin de var. Bakın ne oldu? Pelin de var diye vurguladık. Ama tiyatro grubumuz da Pelin de var dediğimiz zaman cümle saçmalaşıyor değil mi?
Bu mahalle de kentsel dönüşüme giriyormuş derken bakın vurguyu çekebiliyor. Bu sezon küme düşenler arasında bizim takım da var derken bakın ne oldu? Vurguyu üstüne çekebiliyor. Arkadaşlar burada DDA'yı cümleden çıkardığımızda da yine göreceksiniz cümlenin anlamı bozulmuyor. Deneyelim. Bu sezon küme düşenler arasında bizim takım var. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece başka takımlar anlamı da var değil mi? Yani oradaki örtük anlam gidiyor. Durum eki olan D da ektir arkadaşlar. Ek olduğu için ne yapar? Kendinden önceki sözcüğe bitişik yazılır ve ünsüz benzeşmesi yoluyla TTA olabilir. Sadece ek olarak kullanılır. Özel isimlerden kesme işaretiyle ayrılır. Mesela mahalledeki boş arsada futbol oynardık. Nerede? Mahalledeki boş arsada. Bir aydır evimizde tadilat vardı. Nerede? Evimizde değil mi? Bu ilginç bilgileri yıllar önce bu kitapta okumuştum. Bir kitapta okumuştum. Nerede? Bir kitapta. Ankara'da oturan amcamı ziyarete gittim derken nerede oturan? Ankara'da oturan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle nerede diye bulabiliriz. Veya arkadaşlar cümlede baktığımızda D'yi bir çıkaralım. Bir aydır evimiz tadilat vardı. Bakın saçma oluyor değil mi? Yani D'yi çıkardığımızda saçmalaşıyorsa ektir de diyebiliriz. Arkadaşlar bağlaç olan D cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Ek olan D daha çıkarıldığında cümlenin genel anlamı ne olur? Bozulur. Bakalım. Toplumda bu tür hareketler hoş karşılanmaz. Nerede? Toplumda. Da'yı çıkaralım. Toplum bu tür hareketler karşılanmaz. Saçma oldu zaten. Haleki, dade bulunma haleki demişiz. Sinemaya gitmesek de tiyatroya gidelim. Çıkaralım D'yi. Sinemaya gitmesek tiyatroya gidelim. Yani burada arkadaşlar tam oturmamış gibi ama yine de ne oluyor? Cümlenin anlamı bozulmuyor. Şuraya bir virgül koysak diyeceğim. Virgül de koyamayız çünkü şart eki gelmiş. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın burada D'da bağlaçtır ayrı yazılmış. Arkadaşımla birlikte eski evlerin olduğu bu sokakta biraz yürüdüm derken nerede? Bu sokakta. Bakın arkadaşlar gitmesek diye nerede diye sorduğumuz cevap verebilir mi? Veremez ama nerede? Bu sokakta diye ne yapıyor? Cevap verebiliyor. Arkadaşlar kısaltmaları yazarken kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarına kısaltmalarında ne yapıyoruz? Her zaman kelimenin ilk harfinin büyük olduğunu unutmuyoruz. Evet, Türk Dil Kurumu derken TDK, Türkiye Büyük Millet Meclisi derken TBMM, Güney derken G, Güneybatı derken GB. Büyük harflerle yapılan kısaltmaları getiren eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Unutmuyoruz. BDT'ye TDK'den, hocam K değil mi bu? Değil arkadaşlar, K'dir. THY'de, TRT'den ve TL'nin. Bakın bu da önemli. TL görüyorsunuz para birimleri büyük harfle kısaltılıyor. Biz de TL'yi büyük harfle kısalttık. Peki hocam bunu yazarken nasıl yazacağız? Tabii ki arkadaşlar Türk lirası derken T büyüktür ama liranın L'si küçüktür. Yani açılımında L'yi küçük yazıyoruz. Unutmayalım. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getiren eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Arkadaşlar eğer küçük harfle kısaltma yaptıysak unutmayın.
Ölçü birimleri her zaman küçük harfle kısaltılır ve kendinden sonra ne alamaz? Noktalama işareti alamaz. Unvanlar vesaire arkadaşlar ilk harfi büyüktür, sonrakiler küçük kısaltılır. Orada da ne olur? Yanına nokta gelir ve üzerine ne yapmaz arkadaşlar? Herhangi bir kesme işareti almaz değil mi ek alırken? Hemen bakalım. Santimetreyi kilogramdan, milimetreden derken ölçü birimlerini küçük harfle kısalttık ve yanına nokta koymadık. Üzerine gelen eki açılımına göre getirip kesme işaretiyle ayırdık. Ama arkadaşlar kuruşun derken bakın ne yaptık? Şuraya nokta getirdik. Niye? Ölçü birimi değil. Kesme işareti kullanmadık. Niye kullanalım ki? Zaten nokta var. Ve üzerine gelen eki de kuruş diye ne yaptık arkadaşlar? Bunun açılımıyla getirdik. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Görüyorsunuz metre M, santimetre cm, kilometre km, gram G, kilogramda kg şeklinde kullanılıyor ve yanına ne getirilmiyor? Noktalama işareti getirilmiyor. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmışsa kesme işareti kullanmıyoruz. Aman ha dikkat. 17. yüzyılda derken görüyorsunuz ne yaptık arkadaşlar? Burada ek getirirken kesme işareti kullanmadık ve benzerleri derken aynı şekilde İngilizceden derken aynı şekilde ne yaptık arkadaşlar? Açılımına göre ek getirdik. Yani yüzyıl ve benzerleri İngilizce gibi ama kesme işaretini kullanmaya gerek duymadık. Şimdi bir etkinlik yaparak öğrendiklerimizi pekiştirmeye çalışalım. Hemen bakalım. Yazımı yanlış olanları işaretleyiniz demiş. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde <laughs> arkadaşlar az önce söyledik, hatta bir önceki dersimizde de bahsettik değil mi? Bir önceki dersimizde bahsetmiştik, affedersiniz. Kurum ve kuruluş adları üzerine kaldığında ne olmuyordu? Kesme işaretiyle çekim eklerini ayırmıyorduk değil mi? O zaman bu nedir? Yanlış. Kurtuluş Savaşı'nda Nene Hatun'un yaptıkları unutulmaz derken bakın tarihi devir ve dönemler ve olaylar büyük harfle başlar. Tarihi kişiliklere gelen değil mi? Hatta arkadaşlar özel adlara gelen veya lakap olan sözcüklere, unvanlara gelen ekler ne olur? Kesme işaretiyle ayrılır ve ilk harfi büyüktür. Doğru. Törene başbakan da katılmış derken ya başbakan küçük harfle yazılır mı arkadaş? Başbakan, vali değil mi? Bunlar başkan büyük harfle başlar. Sözcüklerin anlamlarına TDK'nin internet sitesinden bakmış derken hiçbir sıkıntı yok. Burası da doğru. Kütüphanesinde şiirin yanı sıra roman ve öykü türünde de yapıtlar vardı. Sıkıntı yok. 1993'de olur mu arkadaşlar? Olamaz. 1993'te olması lazım. Burada T yazmadığı için yanlış. Ona Kayserili, hoppala arkadaşlar özel adlara gelen yapım ekleri neyle ayrılmaz? Kesme işaretiyle ayrılmaz değil mi? Bu da yanlış. Rüzgar özellikle Güney Marmara'da etkili oluyor derken bakın burada Güney'in G'sini büyük, Marmara zaten özel adları büyük. Ne demiştik? Yön adları özel adlardan önce geldiğinde büyük harfle yazılır. Bu da doğru. Kardeşim girdiği deneme sınavında 6. olur mu? 6. dememiz lazım. Şuradaki ı fazladır. O yüzden bu da yanlış oldu.
Şimdi arkadaşlar beraber birkaç tane çıkmış soru çözerek konumuzu pekiştirelim. Bu parçada numaralanmış cümlenin hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Kişiye odaklı söyleşilerde amaç nerede? Kişiye odaklı söyleşilerde sıkıntı yok, doğru yazılmış. Soru sorulan kişinin yaşamını, yaptıklarını veya fikirlerini gündeme getirmektir. Bu tür söyleşilerin öznesi toplumda merak uyandıran, nerede merak uyandıran? Toplumda, doğru yazılmış. Ünlü şahsiyetler olabilir. Örneğin sporcular, sanatçılar ve politikacılar bu söyleşilerde sıklıkla yer alır. Nerede? Bu söyleşilerde sıkıntı yok, doğru yazılmış. Kimi zaman da, bakın arkadaşlar, nerede kimi zamanda mı deriz yoksa kimi zaman tanınmamış ancak yaşam ve yapıtlarıyla dikkatleri çekmiş kişiler seçilir derken dahi cümleden çıkardığımda anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman bu nedir? Bağlaçtır. Ayrı yazılması gerekir. Evet, diğer şıkkımıza baktığımızda sorular aracılığıyla onların iç dünyalarında neler yaşadıkları okura anlatılmak istenir derken nerede? Onların iç dünyalarında dedik. Bu da bulunma hali ekidir. Bir sonraki örnek sorumuza bakalım. Yine çıkmış bir sorumuz. Altı sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? 1969 yılında Güzel Sanatlar Akademisi'ni bitirdim. Doğru. İlk harfler büyük. Kesme işareti kullanılmamış çünkü kurum ve kuruluş adlarında kullanmıyorduk. Resim yapmaya karikatürist, bu kelimenin yazımı da doğru olarak başladım. Çizdiklerimi 10 liraya satardım. Dolmuş, Tef, Pardon gibi dergilere. Bunlar dergi adlarıdır, özel adlar, ilk harfleri büyüktür, doğru. İlk sergimi 1959 yılında Taksim Meydanı'nda açtım derken hoppala, buradaki meydanın M'si nedir arkadaşlar? Yanlış yazılmış ve üzerine gelen çekim ekleri ayrılmamış değil mi? O yüzden ne oldu arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi yazım yanlışı vardır. Cevap yine Deniz oldu. Bir sonraki kelimemize baktığımızda ödeyebildim nedir? Kurallı birleşik fiildir. Bitişik yazılır. Geçtim. Aşağıdaki cümlenin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Osmanlı Devleti'nde batılılaşma hamlesi Tanzimat Fermanı ile başlamıştır. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde doğru. Batılılaşma B büyük yazılır çünkü kültür, medeniyet değil mi? Bunlar ilk harfleri büyüktü ve üzerine gelen yapım ekleri ayrılmaz. Doğru. Tanzimat Fermanı arkadaşlar bunlar nedir? Gördüğümüzde şöyle baktığımızda affedersiniz tarihi belge değil mi? O yüzden bu da büyük harfle yazılı, sıkıntı yok. Hicaz, Türk müziğinde en sevdiğim makamlardan biridir derken bunlar da doğru yazılmış, sıkıntı yok. Çocukken gittim Uzungöl beldesi derken ben sizi ne yaptım arkadaşlar? Uyarmıştım değil mi? Ne demiştik? İli, ilçesi, beldesi, kasabası, kenti, köyü, ondan sonra semti, ondan sonra kıtası gibi kelimeler eğer tamlama oluşturursa özel bir adla ne oluyordu arkadaşlar? Böyle tamlanan kısmındaysa mutlaka küçük yazılıyordu. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Evet, diğer şıklara da arkadaşlar baktığımızda Reşat Nuri'nin Gamsız'ın Ölümü özel ad Burada da ne oldu? Kitap adı, o yüzden büyük harfle yazıldı. Bakanlığın ders kitaplarına gir derken bakanlığın B'si büyüktür çünkü burada ne oldu? Makamı kastettik değil mi? Ve kurum adı olduğu için, pardon kurumu kastettik. Kurum adı olduğu için ne oldu arkadaşlar? Üzerine gelen çekim ekleri ayrılmadı. Homeros'un derken doğru yazılmış. Homeros nedir? Özel addır. Eşsiz eserlerinde eski Yunan tanrıları derken görüyorsunuz arkadaşlar eski Yunan, tabii ki burası ne oldu? Özel ad olduğu için büyük yazıldı ama tanrıları unutmuyoruz. Ne demiştik? Tanrı, ilah, Allah sözcükleri eğer gerçekten Tanrı, ilah ve Allah için kullanılmamışsa küçük harfle yazılıyordu. Evet arkadaşlar, şimdilik öğrendiklerimizi ne yaptık? Pekiştirerek ikinci bölümümüzün de sonuna geldik. Evet arkadaşlar, yazım kuralları dersimizin ikinci bölümünde bitirmiş bulunuyoruz. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.